Sanık hakkında bir adli para cezası kararı çıktı. Biz bu karara itiraz edeceğiz. Konu yargıya intikal etti. İtirazı takipçisi olacağız.
Yunus Emre Göçer kardeşimizin duruşmasını takip ettik. Uzun zamandır bu mahkemeyi bekliyorduk. Süreci bütün basın biliyor. Şaşkınlıkla izledik. Çünkü savcılık mütalasında %75 kusuru karşı tarafa verdi. Şoföre verdi. Cumhurbaşkanının oğluna verdi. Asli kusurlu dedi. Yunus Emre için de ayna kontrolünde gerekli özeni göstermediği için bilirkişi raporuna istinaden %25 tali kusur dedi. Karar çıktı ama karar çıkmadan önce şöyle bir durum oldu. Yunus Emre Göçer'in babasının vekili şikayetçi olduğunu söyledi. Aileden biri ceza almasını istedi ve karar 3 yıl hapis cezası taksirle adam öldürme ve bu çeşitli indirimlerle 2 yıl bilmem bir şeylere indirildi. Hukuktan anlamam. Ama şunu biliyorum, bir motokuryenin canı karşı taraf %75 kusurluyken 27.000 TL olamaz. Çünkü 27.000 TL para cezasına hükmedildi ve Cumhurbaşkanı'nın oğlunun ehliyetine 6 aylık el konuldu. Ne oldu şimdi? Adalet mi oldu? Yani geçen sene 68 motokurye trafik kazası adı altındaki iş cinayetlerinde hayatını kaybetti. Biz her gün ölüm haberi yapıyoruz. Ve en iyi ihtimalle ölümümüz biraz medyatik olursa, bize vuran kişi biraz ünlü olursa basının ilgisini çekebiliyoruz. Ve sonunda ne oluyor? Taksirle adam öldürme diye bir madde var. Yani avukatlar açıklasın bunu. Yani bir kişi benim ölümümden %75 sorumlu olacak ama 27 bin lirayla kurtulacak. Hiç hapse bir gün bile hapse girmeyecek. Yani bu adalet değil sanırım.